Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha demin bir video çektim. Sesim kapalıymış. Yarrak gibi yanlış şey yaptım ya. Bu nasıl bir şey arkadaş, anlamadım gitti ya. Harbi diyorum ya, daha demin video çekiyordum. Sesim kapalıymış. Ben diye konuşuyorum salak gibi. Ne mal adamım ya. Ha bu video böyle olsun. Bayağı bir küfür ederim. Yemin billah. Şeyine geldik diye biz delirtmeyin ha. Yollarını çıkartmayın. Sinirlendirmeyin beni. Her neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kötü kısmından bahsedeceksek o kadar açık.
Karşılaşma bulundu.
Ananı buldum, ananı. Ya bu arada çok fazla uzun bir sürede Valorant oynamıyordum anasını satayım. Bana bu geldi. Ben bunu seçmeyeceğim daha ya. Brimstone. Çok şeye alışamadım ben de. Bunu seçeceğim. Şu ajanları da açayım artık, bir bok yapayım da açayım şunları da. Gelişeyim yani, anlıyor musunuz? Bak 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 şu ikisi işareti. İnşallah babam gelmez. Dua edin. Bir dakika. Selamun aleyküm. Neden böyle bir şey dedim? Ah, tek bir Allah'ın kulu bile cevap vermiyor bu şey. Tek bir Allah'ın kulu. Hiç mi vermez kardeş? Oha o ne lan? Kertenkele. Bakir kertenkele. Çok garip. Masimlece kaybettik. İmlecim yok artık. Sen de yedim. Çok arkadaşlar. Vallahi sizden bir olaydan bahsedeyim. Bakın benim internet taahhütü ama Türk Telekom. Rah gibi Türk Telekom. Berbat ötesi ya. Neyse. Taahhütüm bitmişti. Ablam dedi müşteri hizmetlerini falan filan. Aradık. Tamam aradım. Ya yok şunun için biri tuşu yok. Şunun için şunu tuşla. 3 2. Hiçbir şey anlamadım. Çok da saç. Var ya, gıcık etti beni.
Mühendislik harikası olarak tasarladım.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız neyse. Tamam mı? Abi derlendim ya. Harbi diyorum. Can sıkıntısı. Onunla uğraştım. Yarım saat. Babam gelecek, ona kızacak akşamleyin zaten. Gelmez inşallah. Tövbe. Ya, köye gideceğiz zaten memleket. Oy! Çak çak mağaza. Çok pis gaza geldim. Allah belanı yok, gel gel gel. Gelmeyecektim.
Oo dibe giriyor. Ananam. Çok iyi gidiyorduk ama bu sefer gitmedi. Aa abi tam böyle şeylerde ulti kullanmayacağız.
Son 10 saniye.
Karşısına çıkarsam yandan geldi. Çok iyi yandan yedik zaten. Alacak şey buydu. Harika. Allah Yusuf benim için. Allah Allah Allah. Sağ ol abi.
Ah be abi.
Ay 9 sayı gerideyiz. Ne kadar berbat oynayabiliriz. Aa. Ne oluyor lan yarık? Bir şey mi patladı arkadan? Benim gibi yarak gibi oynarsan anlamazsınız böyle şey. Öldür şunu lan, öldür şunu. Ha. Tam bak sakin oynuyor. Sakin sakin sakin. Ben zaten baba pro olduğum için. Yok yok babam has babayım.
Şok oku.
Aa öleceğiz öleceğiz şimdi. Can yenilen bir şey yok mu?
Son 10 saniye.
Abi nasıl ya? Neyin o sana amın dibi. Karşı peko.
Üçüncü aşama.
Uaa.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Al. Ya tamam hareket edeceğiz. Şöyle şöyle yapacağız. Vurulmamak için. Çok iyi gösterdim ama. Senin peşine geleceğim. Ve sen öleceksin. Benim gittiğim her yerde şanssız var tabi. Ben neyine Valorant'a başladım ki?
Madem oynamak istiyorsun.
Oy! Çok iyiydi. Sikim kurtum. Ben öldürdüm. Aa abi nasıl beni öldürdü? Bakir kertenkele. Orada mı?
Şok oku.
Canım az ya, dibime gelecek, kesecek beni. Aa demişim. Ha canımı atmışım.
Gözlerini kapatalım.
Oo pezevenk orada. Pezevenk Hüsniye. Abi dibinde adam, dibinde dibinde, anlamıyor musun ya? Öldürsene şunu. Dibinde dibindeydi. Allah'ım yarabbisi. Ananı avradını sokayım ben seni, ırvızını zırvını. Gel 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 gel. Abi ırvızınız. Gel gel, berbat oynuyoruz bu arada biz bu takım. Berbat gidiyor. Şurada şurada gerizekalı. Aa, elim titredi yanlışlıkla, sikip yok ben. Dın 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 dın. Hacer Özşen geliyor. Ananı sikeyim. Tamam bak. Bu gibi oyunlarda bir şarkı söyleyin. Ön gaz verir. Allah belanı ver. Abi bok gibi oynuyoruz.
Daha iyisi yok mu?
Geçen mavi slime falan izliyor. Oo, baba sen hayırdır? Nerede lan bu? Burada, daha demin buradaydı. Ben gördüm.
Çekilin yolumdan.
Ben anan görmedi.
Yakıştırın.
Abi vursana. Bu klavyem böyle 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 vuracağım.
Adios. Dolduruyorum.
Hadi ratmet. Al al bok gibi al al. Şu an bizden başka kötü oynayan yoktur he. Al yandan yedim. Yandan yedim. Gel gel am.
Elinize ayağınıza tüküreyim ya.
Kes lan sesini. <laughs> Diyesim geldi.
Farka bak farka, gerizekalı mısın?
Erkek misin kız mısın belli değil ya. <laughs> Diyesim geldi vallahi. Vallahi diyesim geldi. Adamın sesi belli değil çünkü. 4 kill. Neyse neyse. Oyunu Allah belanı ver, bir level atlaydın, atlasaydın be. Nasıl iş gari. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Bay bay.